Brüt alırsak 160 milyar dolar kabaca 159 milyar dolar bugün Merkez Bankası'nın brüt rezervleri 236 milyar doların altında, yani brütü de altında.
Doğru.
İşin kötüsü. Netine bakarsak 44-45 milyar dolar, o çok altında.
Çok altında.
Dolayısıyla Türkiye bu şeyi karşılayamıyor. Yani bu Guidotti Greenspan kuralını tutturamıyor eşitliğini.
Burada mantık ne? Olur da ülke bir kötü durum yaşadığında, hiç dışarıdan borçlanamadığında, yeni kaynak bulamadığında mevcut rezerviyle iç borç, dış borç ödemelerini yapabilir mi?
Sıkıntıya girerse rezervler en azından bu bir yıl vade kalmış olanları çevirebiliyor mu?
Evet. Ödeyebilir mi? Evet.
Buna bakılıyor. İşte bu bir türlü böyle tutturulamadığı için, gelmediği için, özellikle de bu swap hariç net rezervlere baktığı için yabancılar, bizim CDS birçok hamle yapıldı, işte ekonomide enflasyon düşürülüyor vesaire, bir sürü gelişme var. Hatta işte kredi notlarımız yükseldi değil mi hepsi? Buna rağmen CDS mesela 246'larda hala, 240'ların altına bir türlü indiremedik. Ya yüzlere doğru gelemedik.